Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yapı kapışması yapacağız. Özür dilerim. Yapı kapışması yapacağız. Sadece karşımızda kim vardır düşünün için yorumlara yazın. Şu an 3, 2, 1 yazdım. Tamam, şimdi yukarı çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz ve çıktık. Evet, bugün DoDo ile beraber yapı kapışması yapacağız. Değil mi DoDo?
Selam Ali. Ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
İyiyim ben de. Bir önceki videomuzda birbirimize yardım ediyorduk. Şimdi karşı karşıya geldik değil mi?
Öyle, evet, öyle. Şimdi seni yeneceğim ama.
Peki ne yapacağız?
Ne yapalım, ne yapalım, düşünelim, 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 düşünelim. Among Us yapak.
Among Us.
Among Us, evet.
Among Us karakteri mi yapacağız?
Evet, Among Us.
Yoksa Among Us'la alakalı herhangi bir şey yapabilir miyiz?
Among Us'la alakalı yap, Among Us yap.
Peki.
Aha.
Hazırım. O zaman görüşürüz. Kolay gelsin.
3, 2, 1 başla. Bloklarımızı seçtik arkadaşlar. Bloklarımızı seçerek like atıp abone olun. Ben çekerim, bana kırmızı. Bir kırmızı alalım. Bir mavi alalım. Mavi, mavi. Bir siyah alalım, siyah. Lacivert. Arkadaşlar. Evet. Şimdi ne yapalım, yapalım. Ben şimdi şöyle. Allah. Şimdi doğru şimdi şey yapacağım. Tabii. Dodo. Dodo nasıl gidiyor?
Yeni başladım.
Ben de yeni başladım. Monga. Monga. Cama. Arkadaşlar 10 puan 10'a 0. Evet. Tamam. Peki küçük olur diye biliyorum.
Nasıl, bence benzedi değil mi? Çok benzedi. Mavi yap.
Acaba ne yapıyorsun?
Acaba kim bilir? Kim bilir? Ne yapıyoruz? Kim bilir? Kim bilir?
Sakın bakma.
Neden bakayım? Değil mi arkadaşlar? Niye bakayım?
Bak
Yok ben bakmadım. Evet, bir şey var. Bakmadım ben. Nasıl geçeyim? Nasıl bakayım? Hani işte Ne yapayım arkadaşlar? Ne yapayım? Tamam. Nasıl gidiyor? Baba.
Ben alayım. Sonra başladım.
Şimdi kırmızı. Mavi. Olay kırmızı. Olmaz böyle şey. Evet, bunu yapalım. Bu buradaymış. Bu buradaymış. Buradaymış. Hayır, hayır, hayır. Şimdi. Şimdi. No, no, no. No, no. Beyaz olan, beyaz, beyaz olan. Beyaz, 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 beyaz. Şurada bir tane. Bir dakika, bir şey arıyorum. Neredeydi o? Neredeydi? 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 Neredeydi?
Ali,
Efendim.
hava kararmaya başladı sanki.
Tamam şimdi dur, ne yapacağım ben çok iyi biliyorum ama bir dakikanı rica edeceğim. Hemen şimdi arkadaşlar gözümü kapattığımda inanıyorum. Fokus, fokus, abra, kadabra, tamam. Çok güzel oldu.
Süper.
Süper. Süper biliyorum ben süper oldum.
Tamam. Tamam, şimdi ne yapak, ne yapak? Şimdi Nasıl gidiyor?
Sona çok yaklaştım.
İnanılmaz mı?
Benimkini görünce insanlar hemen ne olduğunu anlayacak.
Olduğunu anlayacak mı diyorsun?
Kesinlikle.
Kesinlikle. Arkadaşlar. Kesin. Tabii tabii. Sen kazanamayacaksın ki.
Neden?
Çünkü ben çok iyi yapacağım ve 10 puanı ben kapacağım.
Görelim bakalım.
Göreceğiz, bakacağız işte. Tamam. Bunu boş verin arkadaşlar. Yapalım. Bir kazandı. Bir.
Ben hazırım.
Sen hazır mısın?
Evet.
Ben de hazırım. Şimdi ilk önce kimden başlayalım? İlk önce seninkinden başlayalım.
Hazır mısın? Ortada buluşalım o zaman.
Ne? Tamam, en yukarıda buluşalım.
Ortada buluşalım.
Selam.
Selam.
Gel.
Evet, benim yapım bu.
Buton mu?
Hemen anladım. Demek ki çok güzel yapmış.
Buraya cam koymuşsun, buton olduğu belli.
Güzel olmamış mı?
Ya güzel olmuş da şimdi biz tahmin etmeyeceğiz. Onlar tahmin edecekler. Arkadaşlar bu arada ben mi yoksa DoDo mu en iyi yapan, onu yorumlarda belirleyin. Kesin ben kazanacağım. Sen kazanamayacaksın. Göreceğin gününü.
Ben iyi olan kazansın diyorum.
Tamam.
Hemen butona basıyorum. Dur.
Dıt.
Ve senin yapına gidiyorum.
Tamam, geç benim yapıma. Yapıma.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bakıyorum.
Bak.
1, 2, 3.
2, 3. Gel bak sana anlatayım şimdi. Bak burada katilimiz var.
Hmm.
Katilimiz maviyi öldürüyor. Bu da o şey yapma görevi var ya.
<laughs>
Neydi adı? Ha, kabloları birleştirme görevi var ya işte.
Kabloları yapma görevi.
Onu yaparken öldürüyor. Bunda şeyi gidiyor. Ondan sonra ben pembe tam görecekken bastı ama oyun kazandığı için burada da Victory. Bak.
Yalnız bir rengi unutmuşsun.
Ne?
Onu da ben ekleyeyim.
Ben niye gidiyorum? Bak benim butonum da böyle bu arada.
<laughs> Çok iyi ya. Ben bir tek buton yapabildim.
Ben tek buton yapayım çünkü sen her neyse şimdi olsun. Şimdi bir tane
Peki bu ne? Peki bu ne?
hani birisi kazanınca Victory oluyor ya.
Hmm.
Bu da böyle.
Kırmızı kazandı mı?
Ne?
Kırmızı kazandı mı?
Kırmızı kazandı yani, evet.
Peki bu ne?
Bu da hani ölünce şey oluyor ya.
Kemiği çıkıyor.
Aha, o.
Bunun kemiğiyle.
Evet, şimdi mavi var zaten burada.
<laughs> Ama bunun ayakları burada.
Öldü işte ama.
<laughs> Bence gayet güzel olmuş. Tebrik ederim.
Tamam. Şimdi gel şunları bir kıralım, tekrardan yapalım.
A few moments later.
Tamam. Şimdi ben kendimi mi yapacağım?
Herkes kendini yaptı.
Tamam, herkes kendi. O zaman dur arkadaşlar, ben bir kendime bakmam lazım. Bu tipime bakmam lazım. Yapabiliriz bence biz bunu, değil mi? Kırmızı var. Beyaz. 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 Beyaz.
Hazırsan başlıyorum.
Hayır dur. Ben daha bloklarımı almadım. Tabii. Başka ne? Mor. Mor değil. Bunu almam lazım. Siyah almam lazım. Siyah. Tamam, başlayabiliriz.
Reis başlayabiliriz. Arkadaşlar.
1 hour later.
Minecraft'taki karakterini mi yapacak herkes?
Evet.
Ben daha yeni anlıyorum ki.
Nasıl yani?
Şaka şaka yaptım. Şaka şaka. Sana şaka yaptım. Şunu şaka yapmak istedim.
Çok komik.
Çok komik olduğunu ben de biliyorum işte. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?
Fena değil. Sona doğru yaklaştım.
Nasıl ya, dakika bir gol bir daha.
Bitti.
Ne? Değil mi?
Şaka canım.
Çok komik ya. Gülmekten öldüm biliyor musun?
6.5 hours later.
Ne oluyor be? Mart sesleri. Bu video olacak durmadığımızda. Şöyle.
Benim sürekli yapım kırılıyor ya.
Ne?
Yapım sürekli kırılıyor.
He sen ya kırılır bazen. Ne oldu, bir şey olmaz, sen devam et.
Ama iyi de yapıyorum yapıyorum bir yerleri kırılıyor.
Tam bir daha kırılmaz.
Neden kırılıyor peki?
Ben nereden bileyim, bana niye soruyorsun? Ben hiçbir şey yok. Gelip sen beni yani sen beni görmek zorundasın yani. Bak ben bir şey yapmıyorum. Ben burada 2 saattir uğraşıyorum şunun için. Değil mi? Yani hak ettiğimi yapıyorum.
Peki.
Peki.
12 seconds later.
Ya şu üstünü bir kapatamadım.
Şimdi benim biraz sürem var ya. Biraz beklesen olur mu?
Tabii ki.
Tabii ki. Bekle, bekle, bekle beni. Bir tane blok almayı unutmuşum, onu aldım. Neredeydi be şu? Bulamadım onu. Hadi be, bir saçın tam kırmızı bloğu buldum. Allah şükürler olsun.
Ne durumdasın?
Saçın yarısını yaptım, şimdi öbür kısmındayım.
Hadi bakalım.
4.
Benimki de bitiyor. Az kaldı. Çok az kaldı. İnanılmaz az kaldı derken. Sen ne yapıyorsun şu an?
Ben seni bekliyorum.
Altı da... Aa, benim bloklarım kırıldı. Aa, ne ayıp.
Benim de şu an kırıldı ve nasıl kırıldı bilmiyorum.
Vallahi benimki de kırıldı ya. Üf, neden kırıldın? Tam da bitirmiştim. Çok az kaldı.
Deprem mi oluyor acaba?
<laughs> Vallahi olabilir.
Aa, gerçekten ilginç.
Çok ilginç. Ben de bitirdim. Ben de bitirdim. Ben de bitirdim. Gel şimdi üste çık.
Bir saniye. Kırıldı ya bloklarım, onları tamir ediyorum.
Tamam.
Ya bu nasıl kırılıyor ya ortalarından?
Vallahi benimki de kırıldı. Bayağı, hatta ben tam saçı bitirdim derken kırıldı bende.
Hadi bakalım. Hazır mısın?
Bir dakika. Bak.
Pencereden bak bana. Pencereden.
<laughs> Bak şimdi şunları bir kıralım.
Selam.
Ya şöyle bir şey olsun. Buraları kırma. Bak buralar bizim şeyimiz.
İzleme kulesi.
He, izliyoruz böyle. İlk önce seninkinden başlayayım. Ben seni hiç görmedim.
Peki.
Oo, bayağı güzel olmuş da senin gözlerin neden içeri doğru gidiyor böyle?
Bak benim gözlerim zaten öyle.
Aa evet.
Maskenin içinde çünkü.
Aa evet öyle. Ana. Abi, çok güzel yapmışsın. Dur bir dakika, senin saçın var mı? Dur. Senin saçın var. Dostum sen buraya saç yapmamışsın.
Benim saçım yok bak.
Var. Bak. Bak şöyle yaparak bak.
Var mı gerçekten?
Var gerçekten.
Aa, benim saçım varmış ya. Hemen bir saç yapayım o zaman buraya.
Arkadaşlar hemen gözlerinizi kapatın hemen 10 saniye 10 saniye 10 10 10 10.
Tamam yaptım.
Tamam. Yaptı. Bir dakika. Şöyle yapalım. Çok güzel oldu. Evet.
Aa, saç ektirme yerine geldik.
<laughs> Evet. Şimdi benimkine bakak mı?
Bakalım hadi.
Hadi. Benimki de böyle. Aa, kollarım dışarı.
Hmm.
Bir dakika, gözünü kapat. Gözünü kapat.
Bakmıyorum.
Bakma. Hiç bakma şu an. Hiç bakmıyorum biliyorum. Hiç bakmadığın için. Hiç bakmadığın için de bunu bildiğim için de. Tamam oldu.
Hazır mısın?
Hazırım. Bak bana.
Geliyorum.
Bak benim kollar böyle. Bak bir de bak benim kafamın içini göstereceğim. Gel bak sana.
Bu ne ya? Bu nasıl bir ayak, bacak, vücut falan?
Aa evet, ben yanlış. Bir gel bak, bir gel buraya. Bak.
Bu kafa içinde ne olabilir ki kafanın?
Gel bakayım ne olabilir acaba.
Buradan deliği mi var kafanın?
Bir gelsen. Bak burada beyin var. Burada 200 IQ yazıyor. Burada gözlerim gözüküyor.
Değil mi? 200 mü?
Evet, ben 200 IQ'yum.
Bu adam 200 IQ'muş şimdi.
Ben olduğum için olabilir mi?
Sen 200 IQ'sun ha?
Evet. Ama
Çok değil mi?
çok değil. Bak şimdi sen şimdi bak bir gelir misin? Şimdi sana bir şey söylemem devam. Biz sana bir şaka yaptık. 2 saattir ben böyle görünmezlik iksir içiyorum, kırıyorum. Sen sana bakıyorum, kırıyorum, yapıyorum, kırıyorum, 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 kırıyorum. Sana bir troll yaptık yani. Troll videosuydu bu. Bu aslında bir troll videosu.
Nasıl ya? Dedim bloklarımı sen mi kırıyordun?
Hep ben kırıyordum. Sana şaka yapıyordum, bloklarım kırıldı ama benim hiç kırılmıyordu. Seninki hep kırıldı çünkü ben kırıyordum onları da.
Ama olmadı.
Ama bu
Benim kırılmasaydı çok daha güzel yapardım. 300 IQ'luk yapardım belki de.
300. Tamam, biz sana bir şaka yaptık. Nasıldı şaka, güzel.
Siz kimsiniz? Siz kimsiniz?
Biz arkadaşlarımızla bir aileyiz. Evet.
Ally Kemally ailesi mi?
Evet, benim ailem.
Şakanız gerçekten çok sinir bozucu.
Tamam, bir daha yapmayacağız. Evet, bir daha yapmayacağız.
Peki o zaman. O zaman arkadaşlar yorumlardaki Dodo ve Ali yazılarını beğenerek kimi seçtiklerini söylesinler.
Bir dakika. Evet, tabii ki ben kazanacağım. Ama her neyse hadi.
Peki o zaman bize müsaade.
Bana da bir haber. Haydi görüşürüz. Like atıp abone olun. Haydi bay bay.